Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle klan sandığı kasacağız. Ee, arkadaşlar ok gördüğünüz gibi Tesla yükselebilir. Kaç veriyor? elli X P veriyor. Yani dokuz size sizin için sekizinci seviye olmaya çalışıyorum ama olmuyor. Arkadaşlar altı oldu klan sandığımız. Bakar mısınız şuna? Aynı zamanda kırk sekiz kişiyiz. Klan kupamız iki bin iki yüz. Arkadaşlar biz sıralamaya girmek istiyoruz. Aa. Arkadaşlar her hafta sonu bir Mobile Legends videosu gelecek. Arkadaşlar ee, Türk Tatlı Klan, bir de Nova Turkey var. Arkadaşlar neyse biz hemen maçlarımıza geçelim isterseniz. Doğru desteme, evet. Bam. Arkadaşlar çok düşük asker levellerim. Görüyorsunuz. Hadi ya. Al ya, yine dokuz level, yine dokuz level. Ne yapacağım ben bunları? Valla roket atarım abi, ne yaparım? Ne yapak? Vay. Bam. Çok vurur. İyi vurduk. Bam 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 bam. altı level. Abi altı level felaket var. Üçüne birden vurabiliyor muyum? Evet. Arkadaşlar bunun bitmesini bekleyeceğim. O zamana kadar savunacağım. Çünkü felaket bütün işlerimi bozuyor benim. Yani ne yapacağım? Hah. Bam. Hop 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 gel. Oğlum ne oluyor ya? Bam. Fıçıda duruyor arkadaşlar. Ama fıçı atamayacağım. Maalesef. Bayağı vuracağız. Hatta kule gitti. Gitti arkadaşlar o kule. Tabi roketimle birlikte. Ama roketi atmayacağım. Abi atma şu iskeleti. Hayır abi, ne yaptım ben?
Arkadaşlar az önce de şey hesapta bir maç yaptım. Asıl hesapta. Öyle adamlar geliyor ki yani. Bir de ben o hesapta biliyor musunuz bilmiyorum. Baya dokuzuncu elmayım yani. Hah ne güzel, ha ne güzel. Hemen kart döndürmem lazım yoksa ben G G olacağım. Vurur musun arkadaşlar? Vurmaz. Neyse güzel. Evet, come on Madari. Come on Madari. Rapson, physical şati. Roketus atma sus. Roketus atma sus. Çok güzel abi. Arkadaşlar bayağı iyi. Bayağı iyi. Roket, ne? Roket. Roketlendi. Arkadaşlar bayağı sorun yaşayacağım. Lan ölmedi. Abi roketi var ya. Abi bayağı iyiydi adam. Hiçbir şey yapamadım adam. Desteği de güzel. Level farkı değil de ne arkadaşlar bu. Hani okum teklemeli benim o minyon sürüsünü. Be, be.
Kim demiş onu abi? Kasmayabilirler. Sizin mi sorununuz? Belki kişi. Bak abi. Bak Ghost Rider kasmamış. Ghost Rider kasmayı bıraktı arkadaşlar. Yani cidden çok saçma oluyor. Ezan der King. Ezan der King. Ezan kral der. Kaç dilin karışımıysa bu artık. Nova I German A. Tamam, düşüyor arkadaşlar bu. Bu işi bayağı kolaylaştıracak. No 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 to the mystical. Ta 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 ta. Abi. İksiriyetin tadına koyayım. Neyse arkadaşlar, iyi gidiyoruz. Aa. Oğlum salak mı bunlar? Helal lan sana. Bıraktı. İşte arkadaşlar uğraştırmamalı beni. Alsın o kuleyi arkadaşlar. O kuleyi vereceğim. <laughs> Abi. Oğlum benim şövalye yedi. Senin silahşörün nasıl alt oluyor? Lan vurma. Tuvaletin teki işte. G G. Ver. Abi ne yapıyorsun sen? Geri zekalı. O goblinler ölsün bari. Neyse arkadaşlar. İyi oldu bu. Şimdi klas hattı açılıyor mu? Açılırsa bayağı iyi olur. Ee, bir maç daha yapacağız arkadaşlar. Ha isteğimiz de atalım. Ne atalım, ne atalım, ne atalım. Ne atalım? Abi ne atalım? At koç başına. Şans. Arkadaşlar Elit Barbar kullanmıyorum. Çünkü altı level. İş yapmıyor da demiyorum bakın. İş yapıyor ama burada çok iskelet ordusu kullanan var. Her, her yerde kullanıyorlar. Ama dokuzuncu arena gelince daha çok efsanevili takılıyorlar. Hadi lan. Hadi lan. Lan oğlum. Hadi lan.
G G easy mi değil. Easy değil. Asla easy olmalı ki benim için maçlar. Vurur mu? Adam kuleme vuramayacak. Za. Vurdurur muyum ben o silahşöre? Adamım. Onu silahşörle engellersek. Engellersek evet engellersek. Arkadaşlar bir deneyeceğim canlı yayın atmayı. Aynen atacağım da büyük ihtimalle. Hop bir fake. Abi ne oluyor? Ya ne mezarlığı burada? Herife bak. Goblin fıçısı roket mi yapsam? Şimdi de hadi lütfen iskelet ordusu at. Bırakacağım mı kız? Arkadaşlar devi atmak istemiyorum. Önüne bir destek koyarsa da. Koymadı. Şimdi okum hazır. Al sana ok. Hayır hayır. Yetişme. Hayır hayır. Ve arkadaşlar roket fail değil. Oh be. Abi roket fail atıyordum. Aa G G. G G easy ver. Şşş. Puratis pu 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 puratis. Roket atacağım abi, ne yapabilirim? İyi oyunda. G G de. Çok güzel G G la. Ha! What the f What the fuck? Bu goblin fıçısı alamazsa arkadaşlar. Tamam. Hem de roketli. Hep de best roket. Arkadaşlar tazıcı bu. Oğlum bu sırada iki tane efsanevi kullanıyorum buna ya. Çok güzel. Best. Şurada at. Şşş. Arkadaşlar bayağı yordu. Bayağı da iyi saldırdı. Bir kere. Vurdu.
Arkadaşlar alamadım. G G arkadaşlar, çok iyi oynadım. Çok iyi oynadım. Tazıcı adam yendim. Ve çıktık ve çıktık iki bin yüz kupaya. Çıktık ve çıktık ve hadi ya söyle sen de. Ve arkadaşlar iki bin yüz iki kupayız. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelmeyelim. beş goblin, yirmi üç şövalye, yirmi beş kraliyet. Yes be, işte bu be. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelin. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bye bye.